Arkası yarın.
Deniz Kurdu 6. Bölüm. Yapım ve Yönetim Mehmet Köseoğlu. Yazan Jack London. Radyoya uyarlayan Tayfun Türkili. Seslendirme Yönetmeni İskender Bağcılar, Neslihan Gürgün. Kayıt Engin Karagöz. Montaj Muhittin Sami Yaygıngöl. Bindiği gemi okyanusta kayalıklara çarparak batan gazeteci yazar Van Weyden, tesadüf eseri oradan geçmekte olan ayı balığı avcısı bir kaptanın gemisi tarafından kurtarılır. Kurt Larsen adındaki bu kaptan, bütün ahlaki değerlerden yoksun, kanun tanımaz bir zorbadır. Ona göre daima güçlü olan haklıdır, güçsüz olan ezilmeye mahkumdur. Bu anlayışı gemisindeki tayfaları kendisine düşman yapar. Bu arada gemide yaşamı değiştiren bir gelişme olur. Bir gün içinde 5 kişi olan bir sandal görürler ve hemen hayaleti alırlar. Bunlar batan bir gemiden kurtulmuş kazazedelerdir. İçlerinden biri bir kadındır.
<laughs> Yemeklerimizi nasıl buldunuz Bayan Brewster?
Aç kalmaktan iyidir kaptan. Yokohama'ya ne zaman varacağız?
Eğer av mevsimi erken biterse 3-4 ay sonra orada olabiliriz.
Ne? İyi ama ben Yokohama'ya sadece bir günlük mesafede olduğumuzu sanıyordum. Bu yaptığınız doğru bir şey değil.
Bu meseleyi ikinci kaptanın Bay Van Weyden'le konuşmalısınız bayan. Kendisi doğrular ve yanlışlar üzerine bir otoritedir. Burada bizimle kalmanız sizin için bir talihsizlik olabilir ama bizim için oldukça iyi bir talih.
Siz ne düşünüyorsunuz Bay Weyden?
Birkaç ay içinde yapacak önemli bir işiniz varsa gerçekten büyük bir talihsizlik bu. Ama anladığım kadarıyla Japonya'ya sağlığınız için gidiyormuşsunuz. Sağlığınızın hayaletten başka hiçbir yerde düzelemeyeceğini sizi temin edebilirim.
<laughs> Bay Van Weyden bu konuda oldukça bilgi sahibidir. <laughs> Onu gemiye ilk çıktığında görseydiniz hele, insanlığın kendisine acıyacağı ve utanacağı bir durumdaydı. Öyle değil mi aşçıbaşı ha?
Evet, öyle efendim.
<laughs> Patates soyup bulaşık yıkayarak kendini geliştirdi. Öyle değil mi aşçıbaşı?
Evet efendim.
Ona bir de şimdi bakın. Gemiye geldiğinde sizden farklı değildi bayan. Üstelik kendi bacakları üstünde durmasını da öğrendi. Belki ona bakınca bunu anlamıyorsunuzdur ama geldiğinde ayakta durmasını bile beceremiyordu, inanın bana.
Bacaklarımın üstünde durmasını öğrenmiş olabilirim ama onlarla başkalarını da ezmeyi öğrenmem gerek. Değil mi kaptan?
Öyleyse eğitimin yarım kalmış. Bayan, hayalette biz çok konuk severizdir. Konuklarımızı kendi evlerindeymiş gibi hissettirmek için elimizden geleni yaparız. Değil mi Bay Van Weyden?
Evet. Patates soydurup bulaşık yıkatmak gibi. Tabii onların boyunlarını sıkmaktan söz etmezsek.
Kaptan, belki geçmekte olan bir gemiye beni verebilirsiniz.
Üzgünüm bayan ama buralardan ayı balığı gemilerinden başka hiçbir gemi geçmez.
İyi ama elbisem, hiçbir şeyim yok. Bütün eşyalarım yolculuk yaptığım gemide battı. Ayrıca sizin ve adamlarınızın sürdürdüğü bu yaşantıya alışık olmadığımı anlamanız gerekir.
Ne kadar çabuk alışırsanız o kadar iyi olur. Size kumaş, iğne ve iplik verebilirim. Umarım kendinize bir iki elbise dikmek size zor gelmez ha?
Benim elimden dikiş işleri gelmez.
Sanırım siz de Bay Van Weyden gibi başkalarının size hizmet etmesine alışkınsınız. Yani sahi siz hayatınızı nasıl kazanırsınız?
Anlayamadım. Ne demek istiyorsunuz?
İnsanlar yemek yer. Onun için bunu da bir yerden sağlamak zorundadırlar. Buradaki insanlar yaşamlarını sürdürebilmek için ayı balığı vururlar. Bay Van Weyden şimdilik bana yardım ederek ekmeğini kazanıyor. Peki siz? Siz ne yaparsınız?
Hiç.
Kendinizi siz mi beslersiniz yoksa başkası mı sizi besler?
Korkarım şimdiye kadar çoğunlukla beni hep başka biri besledi.
Herhalde yatağınızda başka biri düzeltiyordur. Söyler misiniz Bayan Webster? Hiç kendi emeğinizle $1 kazandığınız oldu mu?
Evet, kazandım. Küçük bir kızken 5 dakika sessiz durduğum için babamın bana $1 verdiğini hatırlıyorum. Ama bu çok önceleriydi. Şimdi ise senede aşağı yukarı $1800 kazanıyorum.
Aa, maaş mı yoksa parça başına mı alıyorsunuz ha?
Parça başına.
1800 dolar. Ayda 150 dolar eder. Ne iş yaptığını sorabilir miyim? Ürettiğiniz nedir?
Ne gibi aletlere ve maddelere ihtiyacınız vardır?
Kalem ve mürekkep. Ha, evet, bir de daktiloya.
Bir dakika, bir dakika. Siz yoksa şair Maud Brewster mısınız?
Evet, neden sordunuz?
Bir zamanlar sizin bir kitabınızla ilgili bir yazı yazdığımı hatırlıyorum.
Yoksa siz Humphrey Van Weyden misiniz? Atlantik gazetesi yazarlarından ve romancı.
Ta kendisi.
Sizinle tanıştığıma çok memnun oldum Bay Weyden. O yazıyı hatırlıyorum. Çok, çok güzel bir yazıydı.
Ah işte değil. Daha güzelini yazabilirdim. Ünlü eleştirmen Lang, İngiliz edebiyatında kadınlar tarafından yazılan en büyük 4 şiir arasında sizin şiirinizi de almıştı. İnanamıyorum. Maud Brewster'la aynı gemide olduğuma hala inanamıyorum.
Ben de Humphrey Van Weyden'la aynı gemide olduğuma inanamıyorum. Burada bulunmanızın sebebi denizle ilgili bir roman çalışması mı yoksa?
Hayır hayır. Burada bulunmam tıpkı sizin gibi benim de bindiğim geminin batması sonucu.
<laughs> Şu hale bakın. Gemimde kimleri konuk ediyormuşum meğer. <laughs>
Yemekleriniz bittiyse tabakları toplayabilir miyim?
Bir dakika aşçıbaşı. Sana ihtar etmeme rağmen yine aynı pis gömleği giyiyorsun ve leş gibi de kokuyorsun. Cezanı çekeceksin. Bay Anderson! Bay Anderson! Bu pis herifi alıp güverteye çıkarın ve beline ip bağlayarak denize sarkıtın.
Ay,
Tamam kaptan.
lütfen yapmayın kaptan, ben denizden korkarım biliyorsunuz. Ayrıca denizin içi köpek balıklarıyla dolu.
Parçalarlar seni de kurtuluruz.
Aha, yapmayın.
Götürün bu herifi.
Hayır, hayır.
Ben güverteye çıkıyorum.
Hayır, yapmayın.
Yürü bakalım, yürü, yürü.
Yapmayın çocuklar, affedin, tamam hemen yıkanacağım. Yapmayın diyorum.
Yürü.
Yapmayın, yapmayın.
Aman Allah'ım. Gömleğini değiştirmedi diye bir insana böyle ceza verilir mi Bay Weyden?
Eğer kaptanın adı Kurt Larsen olursa verilir Bayan Brewster.
Ama çok korkunç bir şey. Çok ilkel bir davranış. Nasıl bir gemiye düştüğümü şimdi daha iyi anlıyorum.
Hayır. Hayır, yalvarırım yapmayın. İmdat! Kaptan! Kaptan yalvarıyorum, yukarı çekin beni, söz veriyorum. Bir daha bu gömleği giymeyeceğim. Hep yıkayacağım bunu.
Kapa çeneni aşçıbaşı. Daldırın suya.
Ah yapmayın.
Daldırın!
Hop! Yapmayın.
Çekin!
Boğuluyorum. Boğuluyordum. Boğuluyordum Tanrı aşkına. Boğuluyordum, yapmayın.
Daldırın!
Ay yapmayın. Tövbe ediyorum, bir daha temiz gömlek. Oo!
Kaptan delirdiniz mi? Aşçıbaşı ölecek.
Hayır. Sadece biraz deniz suyu yutacak hımbıl.
Ama bu bir vahşet. Aşçıbaşı boğulmasa bile boğulmanın bütün acılarını çekiyor.
Çekecek elbette. Çekin!
Yuttum suları. Ölüyorum. Yukarıya alın beni. Ölüyorum.
Aman Allah'ım, bir şeyler yapın Bay Weyden, adam ölecek.
Ne yazık ki elimden bir şey gelmiyor Bayan Brewster.
Kaldırın tekrar. Dibe kadar insin namussuz herif.
Kaptan yalvarırım.
Gözlerime inanamıyorum. Bütün bu olup bitenler bir vahşet.
Kaptan! Kaptan, denizde köpek balığı var. Buraya doğru geliyor.
Çabuk çekin. Acele edin.
Tamam efendim. Aşçıbaşını çekelim arkadaşlar. Yoksa köpek balığına yem olacak. Çabuk! Çabuk! Canavar bütün hızıyla geliyor.
Çabuk yalvarıyorum, daha çabuk, köpek balığı yaklaşıyor. Öleceğim yoksa, çekin beni yukarı. Yukarı.
Tamam tamam, bağırma, çekiyorlar işte seni.
Kahrolasıca! Köpek balığı bizden hızlı çıktı kaptan. Aşçıbaşına saldırıyor.
Daha çabuk çekin gerizekalılar, daha çabuk.
Ayağım, ayağım, ayağım.
Allah kahretsin, köpek balığı aşçıbaşının sol ayağını koparttı.
İmdat, çekin, çekin.
İnanamıyorum. Aşçıbaşının bir ayağı bir anda yok oldu.
Bakmayın Bayan Brewster.
Aşçıbaşını güverteye aldık kaptan. Kaptan, durumu çok kötü.
Ayağım, ayağım gitti köpek balığı, ayağım gitti.
O zavallı adama bunu nasıl yaparsınız kaptan?
Ayağım gitti.
Erkek oyunu bu Bayan Webster. Ne var ki bu oyunda köpek balığı hesapta yoktu. Diyebiliriz ki onun kaderi bu.
Geberteceğim seni Kaptan Larsen. Ben de senin ayağını parçalayacağım.
Aa! Boşuna dişlerini acıtma aşçıbaşı. Bacağımı ısırmakla kopartamazsın. Bay Van Weyden, tayfalara söyleyin aşçıbaşını revire götürsünler. Siz de onlarla gidin ve ayağını iyice sarıp kanamayı durdurun.
Peki efendim.
Anderson, Harrison, Smoke, silahlarınızı alın. Köpek balığından intikam alacağız. Ölü ya da diri onu yakalayıp güverteye çıkarmanızı istiyorum.
Peki efendim.
Bay Weyden, siz aşçıbaşının tedavisiyle uğraşırken Bay Henderson'la konuştum. Beni kurtardığınız gün kamaradayken iki kişinin bile bile ölüme bırakıldığını anlattı.
Evet doğru Bayan Brewster. George ve Johnson. O iki kişi bile bile öldürüldü.
Ve siz buna izin verdiniz.
Yapabileceğim fazla bir şey yoktu. Bu geminin kaptanı Kurt Larsen.
Ama ona engel olmaya çalıştınız mı? Hayır, böyle bir şey yapmadınız. Neden yapmadınız?
Şunu öğrenmelisiniz ki Bayan Brewster, bu küçük dünyada daha yeni yaşamaya başladınız. Burada geçerli olan yasaları bilmiyorsunuz. Zamanla siz de buna alışacaksınız. Ben bu değişimi yaşadım.
Yaşadım da ne demek? Yani bu adamlar gibi vahşi mi oldunuz siz de? İnsan ne olursa olsun içindeki insani duyguları yitiremez.
Ne yapmamı öğütlersiniz? Elime bir bıçak, bir tabanca ya da bir balta alıp bu adamı öldürmemi mi?
Hayır, hayır, böyle bir şey isteyemem.
Öyleyse ne yapmalıyım? Kendimi mi öldürmeliyim?
Bakın, o ölüme terk edilen adamlardan biri olan George Leach aşırı derecede cesur bir insandı. Diğeri yani Johnson da öyleydi. Ama bu cesaretin onlara hiçbir yararı olmadığı gibi ölmelerine de sebep oldu.
Zavallı adamlar.
Eğer ben de onların yaptığını deneyecek olursam benim de başıma aynı şey gelecektir. Bu adam bir canavardır Bayan Brewster. Onun vicdanı yoktur. Onun için hiçbir şey kutsal ya da korkunç değildir.
İnançsız bir insandan her türlü kötülük beklenir.
Boğulmak üzereyken onun sayesinde kurtarıldım. Ve onun sayesinde hala yaşıyorum. Hiçbir şey yapamam. Yapmam. Çünkü ben bu canavarın bir kölesiyim. Tıpkı sizin de şimdi onun kölesi olduğunuz gibi.
Hayır, hayır. Ben asla o adamın kölesi olmayacağım.
Ama olacaksınız. Yaşamak istiyorsanız olmak zorundasınız. Çünkü onunla savaşıp onu yenemeyiz.
Hiç mi yenemeyiz?
Eğer savaşı kazanmak istiyorsak kurnazlıkla kazanmaya çalışmalıyız. Yani sessiz ve tepkisiz kalarak. Ne yaparsa yapsın ona gülümsemeli, dostça davranmalıyız.
Hala bir şey anlayamıyorum.
Dediğim gibi yapın. Çok geçmeden haklı olduğumu göreceksiniz.
Öyleyse ne yapmalıyım?
Bütün cesaretinize rağmen bu adamı sinirlendirmeyin. Ona dostça davranın. Konuşun onunla.
Beni şaşırtıyorsunuz Bay Van Weyden. Böyle kaba saba, gözünü kan bürümüş bir insanla ne konuşabilirim ki?
Edebiyat ve sanat tartışın.
Ne? Edebiyat ve sanat mı?
Evet, böyle şeylerden hoşlanıyor. Onun oldukça ilginç bir dinleyici ve hiç de aptal olmadığını göreceksiniz. Ve lütfen kendiniz için bu geminin vahşetine tanık olmaktan kaçının. Rolünüzü oynamanız işleri daha da kolaylaştıracaktır.
Yalan söyleyeceğim yani. Konuşmalarımla ve hareketlerimle yalan söylememi istiyorsunuz.
Beni anlamaya çalışın lütfen. İnsanlar üstüne edindiğiniz tecrübelerin hepsi geçersiz burada. İnsanları gözlerinizle idare etmeyi, düşündüklerinizi gözlerinizle açıklamayı tercih ettiğinizi görüyorum. Ama bunu Kurt Larsen'in üstünde denemeyin. Belki bir aslanı yola getirebilirsiniz ama o sadece sizinle alay eder. Evet, yapar bunu.
Korkuyorum. Çok korkuyorum.
Ben de korkuyorum ama her şey düzelecek Bayan Brewster. İnanın bana. Her şey düzelecek. Kaptan bize doğru geliyor. Kaptanı tanımakla her zaman gurur duydum Bayan Brewster. Belki biraz sert biridir ama iyi yürekli.
<laughs> Evet, ben de sizinle aynı fikirdeyim Bay Weyden. O oldukça iyi biri.
İyi geceler.
İyi geceler kaptan.
Bay Van Weyden, aşçıbaşına gidip bir bakarsanız iyi olur. Oldukça huzursuz. Durmadan yakınıyor durumundan.
Peki efendim.
Ben de gidip yatayım artık. Oldukça kötü bir gün geçirdim.
Siz kalın Bayan Webster. Madem şairsiniz, bir şiirinizi okuyun bana.
Bir gemi dolusu erkeğin içinde yalnız bir kadını anlatan deniz romanları okumuştum. Ama bu durumun nedenle önemli olduğunu anlamamış olduğumu şimdi biliyorum artık. Halbuki bu konuyu birçok yazar ince ince işlemiştir. İşte ben şimdi bu durumla karşı karşıyayım. Özellikle bu kadının Maud Brewster olması durumu daha da önemli bir hale getiriyordu. Eskiden onun eserlerine, şimdi ise kendisine hayrandım. Bir Çin porselenini andırıyordu. Onun kırılmasından korkuyordum. Kurt Larsen'e tam karşıt bir insandı. Birinde olmayan her şey öbüründe de vardı. Biri vahşetin, diğeri de uygarlığın bir ürünüydü. Ben Maud Webster'a aşık olmuştum. Ve her ne pahasına olursa olsun onu koruyacaktım.
Kaptan! Uzakta bir duman var.
Ne tarafta?
Tam arkamızda kaptan.
Sakın Rus kruvazörü olmasın.
Yandık, yakalar bizi.
Korkmayın, korkmayın, emniyetteyiz. Rus karasularına girmedik. Gelen olsa olsa kardeşim Ölüm Larsen'in Makedonya'sıdır. Eğer öyleyse başınızın belaya gireceğine dair 1'e 10 bahse girerim.
Hayır hayır, teşekkür ederim. Para kaybetmek önemli değil. Ama başımın belaya girmesini de istemem. Kardeşinizle bir araya geldiğiniz zaman iyi geçindiğiniz söylenemez. Ha?
O gemiyi şimdi daha iyi görüyorum kaptan. Kaptan haklıymışsınız. Gelen geminin adı Makedonya.
Söylemiştim size. Bela geliyor.
Başımıza geleceğinden emin olduğunuz o bela nedir Kaptan Larsen?
Ne bekliyordunuz? Gemiye çıkıp boğazımızı keseceklerini mi?
Onun gibi bir şey. Ayı balığı avcıları benim için öylesine yeni ve garipler ki onlardan her şeyi beklemeye hazırım.
Demek öyle. Çok doğru, çok doğru. Ama hatanız başımıza geleceklerin en kötüsünü tahmin etmemek oldu.
Neden? Boğazımızı kesmelerinden daha kötü ne olabilir ki?
Paralarımızı çalmaları. İnsanlar bugün o haldeler ki yaşama kapasiteleri sahip oldukları paralarla belirleniyor.
Benim paramı çalmaları hiç de önemli değil.
Halbuki benim paramı çalmakla yaşama hakkımı da çalmış olurlar. Çünkü onlar paramı çalmakla ekmeğimi, etimi, yağımı çalıyorlar demektir. Böylelikle de hayatımı tehlikeye sokuyorlar. Bugün etrafta bedava çorba dağıtan yerler yok. Bu yüzden de ceplerinde paraları olmayan insanlar ölüyorlar.
Ama o gemidekilerin sizin paranızı çalma niyetinde olduklarını nereden biliyorsunuz?
Bekleyin görürsünüz Bayan Wester.
Kaptan! Makedonya uzakta demir attı ve avcı sandallarını aşağıya indirmeye başladı.
Kahrolsun. Bizim 5 kayığımıza karşılık onların 14 sandalı var.
İşte Bayan Wester. Görüyor musunuz? Paramı çalacaklar derken yalan söylemiyordum. Bakın bizim avlayacağımız ayı balığı sürüsünü önlerine katıp az ileride kendileri avlayacaklar. Alçak herifler bunu hep yapıyor.
Kaptan, bizim sandallar geri dönüyor.
Gördün mü şimdi? Ne geri dönüyor?
Tayfalarınız neden bu kadar kızdı kaptan?
Sırası mıydı?
Siz duygusal bir insansınız Bayan Wester. Tıpkı Bay Van Weyden gibi. Bu insanlar arzuları yerine gelmediği için küfrediyorlar. Nedir bu arzular? İyi bir yemek, yumuşak yataklar, kadınlar, içki. İşte bu insanların arzuları, idealleri bunlardır. Onların paralarına el atmak, onların ruhlarına el atmak demektir.
Ama siz hiç paranıza el atılmış gibi davranmıyorsunuz.
Tersine ben onlardan çok daha öfkeliyim Bayan Wester. Çünkü benim hem para çantama hem de ruhuma el atıldı.
Anlayamadım.
Bugünkü Londra piyasasının fiyatlarıyla düşünürsek, eğer Makedonya araya girmeseydi hayalet 1500 dolar değerinde bir deri elde ederdi.
Yine de öyle sakin konuşuyorsunuz ki.
Ama ben kendimi hiç de sakin hissetmiyorum. Beni soyan o herifi öldürebilirim. Ve o herif benim kardeşim.
Kaptan, ne yapacağız?
Şu anda yapabileceğimiz bir şey yok. Sandallarımızı gemiye alın. Pes edecek değiliz. Denizin bütün ayı balıklarını kardeşime bırakacak kadar korkak değilim. Bu gece düşünüp bir plan yapayım. Yarın onların hakkından geliriz.
Ben aşçıbaşının yanına gidip ayağına bakayım nasıl olmuş.
Durumu nasıl o herifin?
Berbat ama her şeye rağmen yaşaması ve hayata dört elle sarılması beni çok şaşırtıyor.
Neden şaşırtsın ki? Hala bir ayağı daha var.
Deniz Kurdu adlı eserin 6. bölümünü dinlediniz. 7. bölümde buluşmak üzere, hoşça kalınız.